Atlar yaklaşık altı bin yıl önce evcilleştirildi. Hızları ve güçleri bir kez kullanıldığında dünya değişti. Tekerlekli arabaları ve vagonları çekmekten, hayvancılıkta, tarımda, iletişimde, sanayide, ticarette ve savaşta kullanımlarına kadar atların sağladığı artan hareket kabiliyeti tarihte önemli bir rol oynamıştır. Bazı önde gelen tarihi şahsiyetlerin arkasındaki bazı önemli atlara gelin yakından bakalım. bir. Büyük İskender, Bucephalus. Bucephalus, Büyük İskender'in en sevdiği attı ve alnında büyük bir kafa, siyah bir ceket ve büyük beyaz bir yıldız olan bir at canavarı olarak tanımlandı. Yunan filozof ve biyografi yazarı Plutark, İskender'in babası Kral ikinci. Philip ile bir bahis yaptıktan sonra atı kazandığını yazdı. Bir at tüccarı Bucephalus'u Philip'e yüksek bir fiyata teklif etmişti. Ancak evcilleştirilemez olarak görüldüğü için ilgilenmedi. Alexander, başarısız olursa ödemeyi teklif ederek ata bir şans verdi. İskender atın gölgesinden korktuğunu fark etti ve Bucephalus'u boyun eğdirip evcilleştirmeyi başardı. Bucephalus, İskender'e birçok savaşta eşlik etti ve cesareti ve dayanıklılığıyla tanındı, tamamen yılmadan sürdü. Bucephalus milattan önce üç yüz yirmi altıda Hidaspes Muharebesi'nde aldığı yaralardan dolayı öldüğünde İskender anısına öldüğü yerde Bucephala şehrini kurdu. iki. Roma İmparatoru Caligula, Incitatus. Incitatus, Roma İmparatoru Caligula'nın en sevdiği atıydı. Antik tarihçi Suetonius'a göre Caligula, Incitatus'u o kadar çok sevdi ki ona mermer bir ahır, fil dişi yemlik ve mücevherli bir tasma verdi. Incitatus'un ileri gelenleri kendisiyle hizmetçilerin olduğu bir evde yemek yemeye davet ettiği iddia ediliyor. Suetonius, Caligula'nın Incitatus'u Roma Cumhuriyeti'nin en yüksek seçilmiş siyasi makamı olan bir konsül yapmayı planladığını bile iddia etti. Tarihçi Cassius Dio, hizmetkarların Incitatus'u altın pullarla karıştırılmış yulafla beslediğini ve Caligula'nın Incitatus'u bir rahip yaptığını kaydetmiştir. Yazarlar, siyasi etkiler veya ek okuyucular arayışı nedeniyle önceki imparatorları itibarsızlaştırdığından bu hikayelerin doğruluğu sorgulanabilir. Bazıları Caligula'nın Incitatus'u yaptığı muamelenin senatoyu alaya almak ve aşağılamak için tasarlanmış bir şaka olduğunu öne sürüyor. Caligula, Incitatus'a kesinlikle düşkün olsa da Incitatus'un aslında bir konsül olması pek olası değildir.
üç. Napolyon Bonaparte, Marengo. Marengo, Napolyon'u güvenli bir yere taşıdığı Fransa ve Avusturya arasındaki Marengo Savaşı'ndan adını alan Napolyon Bonaparte'a aitti. Marengo, güvenilir, istikrarlı ve cesur olarak görülüyordu ve beş saatte seksen mil hızla gidebiliyordu. Ayrıca bin sekiz yüz on ikide Napolyon'u Paris'ten Moskova'ya taşıdı. üç bin beş yüz millik bir yolculuk. Marengo, Austerlitz ve bin sekiz yüz on beşteki Waterloo Savaşı da dahil olmak üzere birçok savaşta Napolyon'a eşlik ederken sekiz kez yaralandı. Waterloo sırasında İngiliz asilzade William Petre tarafından yakalandı ve koruma muhafızlarından Yarbay Angerstein'a satıldı. otuz sekiz yaşında öldü ve iskeleti Londra Ulusal Ordu Müzesi'nde sergileniyor. dört. Wellington Dükü, Kopenhag. Kopenhag, bin sekiz yüz sekizde Safkan ve Arap mirasının karışımından doğdu. Adını ikinci Kopenhag Savaşı'ndaki İngiliz zaferinden sonra İspanya'ya gönderilmeden önce kısaca bir yarış adıydı. Ve ardından bin sekiz yüz on üçte Wellington Dükü Lord Wellesley'e satıldı. Kopenhag, Marshal Blücher ile bağlantı kurmak için Wavre'ye yaptığı tehlikeli yolculuğunda ona eşlik eden Dük'ün en sevdiği atı oldu. En ünlüsü Napolyon'un yenildiği Waterloo Savaşı sırasında Dük'e eşlik ederek Dük'ü on yedi saat boyunca taşıdı. Kopenhag, Fransa'nın işgali sırasında Wellington'ın ana atı ve Waterloo Savaşı'ndan sonra tören etkinliklerinde bindiği at olmaya devam etti. Bundan sonra emekli oldu ve bin sekiz yüz otuz altıda öldü. İddiaya göre tatlı ikramlara aşırı düşkünlükten, ancak daha büyük olasılıkla yaşlılıktan. Dük, Kopenhag'ın cenaze törenini denetledi ancak bir müze tarafından Kopenhag'ın iskeletini Napolyon'un Marengo'sunun yanında sergilenmek üzere bağışlaması istendiğinde mezar yerini bilmiyormuş gibi davranarak reddetti. beş. Simon Bolivar, Palomo. Palomo, seferlerinin çoğunda Latin Amerika'nın kurtarıcısı olarak bilinen Simon Bolivar'a eşlik etti. Palomo beyaz griydi ve uzun bir kuyruğu vardı ve bin sekiz yüz on dokuzda Boyaca Savaşı'ndan önce Bolivar'a hediye edildi. İddiaya göre Bolivar bin sekiz yüz on dörtte Tunja'ya giderken Santa Rosa kasabasına yaklaştığında yorgun atı daha fazla hareket etmeyi reddetti.
Bir rehberden atı alıp kasabaya götürmesini istedi. Rehber Bolivar'ın kim olduğunu bilmiyordu ama Bolivar'a karısı Casilda'nın ünlü bir generale hediye olarak yeni doğmuş bir tay verdiği rüyada dahil olmak üzere rüyalarından bahsetti. Bolivar ayrılacağı zaman rehberden karısına atı onun için tutmasını söylemesini istedi. Beş yıl sonra New Granada'ya dönüşünde Vargas Bataklığı Savaşı'nda savaşırken Casilda'nın atını aldı ve ona teşekkür etmek için Casilda'yı ziyaret etmek için Venezuela'ya dönerken yolda durdu. Palomo, Bolivar'ın kendisini subaylarından birine ödünç vermesinin ardından zorlu bir yürüyüşün ardından öldü. altı. General Robert E. Lee, Gezgin. Gezgin, gri bir Amerikan Saddlebred ve Amerikan İç Savaşı'nda bir konfederasyon ordusu komutanı olan General Lee'nin favori atıydı. Savaştaki hızı, gücü ve cesaretiyle ünlüydü. Gezgini korkutmak zordu ve büyük bir dayanıklılığa sahipti. Bununla birlikte Virginia'daki ikinci Bull Run Savaşı'nda Lee atından inerken Gezgin düşman hareketinden korktu ve Lee'yi ellerini kıran bir kütüğün üzerine çekerek daldı. İç savaştan sonra Gezgin Lee ile birlikte Virginia'daki Washington Koleji'ne gitti ve burada hayranları kuyruğundan hatıra tüyleri kopardı. Gezgin Lee'nin yanına gömüldü ve geleneksel olarak yaşadığı kampüs ahırı ruhunun özgürce dolaşmasına izin vermek için kapıları açık duruyor. yedi. Ulysses S. Grant, Cincinnati. Başkan olmadan önce Grant, birlik ordularını Amerikan İç Savaşı'nda zafere taşıyan komutan general olarak görev yaptı. Çocukluğundan beri eğersiz binmiş ve atları eğitmiş tam bir at aşığıydı. Grant, iç savaş boyunca on büyük ve güçlü ata bindi, ancak en sevdiği yüz yetmiş sekiz santim yüksekliğinde bir defne atı olan Cincinnati ve o zamanlar Amerika'nın en hızlı safkanı olarak kabul edilen Lexington'ın oğluydu. Grant, Cincinnati'yi gördüğüm en iyi at olarak değerlendirdi ve yalnızca biri Abraham Lincoln olmak üzere iki kişinin Cincinnati'ye binmesine izin verdi. Grant, Cincinnati için on bin dolarlık bir teklifi reddetti ve başkan olduğunda Cincinnati dahil üç atı Beyaz Saray ahırlarına getirildi. Cincinnati bin sekiz yüz yetmiş sekizde öldü. Tablolarda, çizimlerde ve heykellerde Grant'ın at sırtındaki tasvirlerinin neredeyse tamamı Cincinnati ile ata biner gibidir. Bu videoda da anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.